Bu iklim konusu da dünyada çok konuşulan, hepimizi etkileyen, herkesin birbirinin üstüne attığı bir konu. Biz fabrikamızı yaparız, kirletiriz, başkaları gelir düzeltir. İşte tabii bu iş neden bizde de bir algı operasyonu şeyden önce gidiyor. İşin bilim tarafını inceleyelim önce. Sonra görelim, sonra herkes ne diyorsa desin. Bu konferansta bu niyetle düzenlenmiş. İklim değişikliği nedir, etkileri nedir, ne olur, biz neler yapabiliriz? Bir de şunu yapıyorlar tabii. Dünya kendilerine gelince fabrikayı yapıyorlar, her türlü şey var. Bize gelince ya dünyanın kirlilik etkileri, siz şu fabrikayı yapmasanız iyi olur aslında falan. Niye? Siz nükleer enerji yaparsanız dünya kirlenir. Sen %60'ını dünyanın şeyden sağlıyorsun. Nükleer enerjiden sağlıyorsun. Sen de biraz kıs o zaman ya da senin sistem eski 40 senelik. Senin nükleer kirlenme daha ihtimali yüksek.
Dünyanın birçok yeri değişik zamanlarda çok yoğun bir şekilde yerleşim alanı olmuş ve belli dönemlerde buralar insanlar yaşamamaya başlamışlar ve terk etmişler. Ama bu bağlamda insanları hiç terk etmediği, sürekli insanları yaşadığı bir coğrafya var ki işte o coğrafya Mezopotamya, içinde bulunduğumuz yukarı Mezopotamya'dır.
Sulamanın, arazi kullanımının bitki su gereksinimine göre arazinin sulanması, bitki deseninin seçilmesinin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Bir de bunun değiştiğini düşünün.